Beren Altun, yirmi altı yaşında ve dört buçuk yıllık evli. Hemşire olan gelinimiz aslen Diyarbakırlı.
Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden herkese merhaba değerli izleyenler. Biz haftanın finalinde neredeyiz? Neredeyiz?
İstanbul Darıca.
Kocaeli.
Kocaeli Darıca. Kocaeli Darıca. Daha önce gelmiş miydin Ezgi Darıca?
Yok, hiç gelmedim.
Gelmedin. Nasıl, beğendin mi?
Evet, Çok Güzel, evet.
Şahane bir sahil değil mi? Bakalım Beren'in evi nasıl, karşılaması nasıl? Bize burada randevu verdi. Ee, şimdi ilerleyeceğiz birazdan ama onun öncesinde kızlar bir puanları hatırlayalım. Bir hafta boyunca birbirinize kaç puan verdiniz? Evet Çiğdem.
Ben arkadaşlarımdan toplamda altı puan aldım aslanım.
Evet sen?
on puan aldım.
altı puan aldım aslanım.
Ve İrem.
sekiz puan aldım.
sekiz puan aldın. E aranızda çok da bir fark yok aslında değil mi? Minik minik. Minik minik farklar. Bakalım bugün e, ne olacak? Bugün tabii ki haftanın birincisi kim olacak? Ve bizden tam elli bin T L'yi hangi gelin kazanacak? Bunu bugün öğreneceğiz. Ama şimdi bakalım Beren'e doğru yürüyelim. Beren'in karşılaması. Beren!
Beren!
Aslı Hanım, gelinler Darıca sahile hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoppa! Ha uşak ha!
Gir gir. Ben de burada mı? Böyle mi? Oh! Bravo! Bravo! Harikasınız. Teşekkürler. <laughs> Ne güzel bir karşılama bu böyle. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz, sağ olunuz. Harikaydınız. Bir tanem Berenciğim. Ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne güzel bir sahil bu böyle.
İyi, teşekkür ederim.
Ne güzel bir karşılama.
Haftanın son gününe biraz böyle enerjik başlayalım istedim.
Evet. Çok iyi yapmışsın. Şimdi bu hangi yöreydi?
Siirt yöresi.
Siirt yöresi.
Siirt yöresi. Bir Siirt gelini olarak sizlere Siirt'in halk oyunlarıyla başlamak istedim.
vay, Vay, helal olsun.
Çok güzel. Ee, bilenler biliyor, ben de anne tarafından biraz böyle bir Siirtliyiz efendim. Ee, ve bu benim de çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum kardeşlerime, sağ olsun. Harika bir sürprizdi. Peki şimdi ne yapıyoruz Berencim?
Bu güzel havanın tadını çıkaralım. Sizleri şöyle bir sunuma almak istiyorum.
Sunumu burada mı yapacaksın? E, harikasın.
Evet, burada yapacağım.
Ama o zaman biz sunuma geçerken sizden bir şey rica edebilir miyim? Şöyle yine yöremizden güzel bir e, halk oyunuyla bizi uğurlayın. Olur mu? Olur. Alkışlar size gelsin. Gelin kızlar.